Ayşe, ne zaman sana güvensem hep bir hançer be bacım. Hep bir hançer. Gitmeden önce benimle o kadar yakındın. O kadar vakit geçirdik. Hani Almeda, Almeda artık senle biz yola çıkalım dedin. O yüzden mi? Seni eleyeceğim günü bekle Almeda dedim. Sana hep bir fırsat verdim. Hep tanımaya çalıştım. Ama baktım ki olmuyor. Yani hep yüzüne gülüp de arkadan bu tür konuşmaları yaptın. Hadi karşıma gel bakalım Ayşe dediğimde R yapacak mısın? Yoksa karşıma çıkacak mısın? O işler öyle olmuyor. Sen beni çok hafife alma. Benimle şaka olmaz demiştim. Unutma o günleri. O yüzden seni şu an şu kutuda saklıyorum. Bekle. Çok kaşınıyor bence. Ve onu hani bir pençelemem çok zor olmaz. Yani ona öyle bir böyle pençeyi bir atarım. 5-0 ayağa kalkamaz. Ama bunu şu an konseye bir saklıyorum bir sürprizimi.